He?
Başladık.
Başlattın mı?
Evet, başlattım abi.
İpekyol Suni Deri olarak ilk hamurumuzu veriyoruz. Geldim ki.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz malımızı terazinin üstünde değil, kumpasın altında satacağız. Herkes böyle bilsin. Hayırlı uğurlu olsun. Başlıyoruz. Allah'ım. Hadi Allah'ım yarabbim.
Abi
Estağfurullah. Ben, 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 sen bana bırak. Bak bu adamları ben yetiştirdim. Sıfır hata veriyorum. Sıfır hata. Allah nazardan saklasın. Kulakları mulakları adam nasıl ayarladı görüyor musun? Sıfır hata.
Emin, bas şu dijital ekrana bir görsün herkes. Heh. dört yüz yirmi sekiz metre mi oldu? Hızımız on üç. Neyse çok hızlanmayalım. <laughs> Kaza yaparız.
İyi, tamam hadi bakalım yayına devam.
Salih abicim.
Evet Erkal'cığım.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Erkal'cığım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Urfa'yı sevdin mi?
Urfa'yı sevdim.
Beğendin mi Urfa'yı?
Beğendim.
En çok neyini sevdin?
İnsanlarını beğendim.
Evet.
En çok Sıla Gecesi'ni sevdim.
<laughs>
Hep televizyonda görüyordum.
Evet.
Gerçeğini birebir yaşamak daha var.
İlk, ilk defa, ilk defa mı oldu?
Daha dur abi.
İlk defa
Önümüzdeki hafta sene orası güzel bir mekandı. Bir güzel tık daha bir mekan daha var ya.
ben senin sayende uçağa ilk kez bindim. Urfa'ya ilk kez geldim. Sıla Gecesi'ne ilk kez geldim.
<laughs> Allah razı, Allah razı olsun abi.
Ne, ne diyeyim Erkal yani. Sen de Allah razı olsun.
Abi bu verdiğin desteği hiçbir zaman unutmayacağız Salih abi. Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden de.
En zor zamanımızda abi dedik, bize yardım et dedik.
Ne demek kardeş, ben bir sözün yeter her zaman.
Atladın geldin abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Salih abi. Allah'ımız izin verdi Salih abi. Dün itibariyle de üç bin iki yüz metre kadar malımızı ürettik. Ee, zorlandık be Salih abi. Geldim ben üç günde de sen buradasın.
Ya Erkal'cığım yani adamların daha bir günlük adamı, iki günlük adamı bıçakla çalıştırmak her, her yere şey değil.
Acemi adamlarla.
Her zaman
Evet abi zor.
Yani adamlar da sağ olsun gerçekten efendi insanlar. Yani işini yapmak isteyen insanlar ve yaptılar da Allah razı olsun yani.
Yaptılar abi, yaptılar.
Onlar da öğrenecekler, daha iyi olacaklar.
Yaptılar abi. Abi bizim <clears throat> e, suni deri işi hani adamları bir ay önce al. Gelin fabrikada eğitin. Öyle değil abi.
Abi imalat, imalat olmadığı sürece hiç kimse bir şey öğrenemez.
Yaşanmadan yaş, yaşam ya,
İmalatı yaparak öğrenir.
devamlı konuşuyoruz zaten böyle bir şey yapıyor ama adamın elinin alışması lazım abi.
abi üç gündür toplantı yapıyoruz.
Anlatmakla olmaz.
Mesela bezleri elinize almayın, bezleri önden bıçağı silmeyin. Her şeyi anlatıyoruz abi.
Yine aynı şey.
Evet.
Dört gündür bütün sorunumuz bezi kaptırdım abi. Bezi kaptırdım abi. Oğlum silme demedik mi? Yapma demedik mi?
Ya işte acemiliğin şeyi, o anda düşünemeyip onu Ben iş yapıyorum sanıyor ama aslında hata yaptığını bilmiyor.
Evet. Evet.
Ama öğreniyor. Bak şimdi bu işler nasıl?
Öğreniyor abi. Öğreniyor.
Hata yaparak öğrenilir.
Yapa yapılarak öğrenilir, evet.
Nedir? Bir dahaki sefer yapmamaya çalışır. Yapmaz.
Yapmaz.
Daha iyi olur. Bizim için de olur. Onun için de olur.
Evet abi.
Öğren, yani öğrenecekler ya. Hepimiz acemi geldik bu işe. Yani ne biliyorduk yani.
Evet. <laughs> Evet abi.
Ben bir top sarmayı bilmiyordum ilk başladığım gün. Bana dedi bunu nasıl saracağım dedim. Adam dedi cihaz kala çekeceksin, kağıdı sereceksin, çizeceksin. Ne oldu? Bir gün sonra ben orada profesyonel top sarmaya başladım.
Evet abi.
E ondan sonra yavaş yavaş baktım. Ustamız vardı.
Hı.
Ustamız bir şey bağırıyor oradan, tamam mı? Bağırdıklarının ne olduğunu anlamıyorsun mikrofondan sonra.
Evet.
Dedim bu neye koşuyor? Gider ben onunla beraber koşardım. Ne yapıyor diye bakardım.
Evet.
Ama insanın içinde çalışma hevesi olacak, iş öğrenme hevesi olacak.
Evet abi.
Onun yaptıklarını hep baka baka öğrendik.
Abi şimdi <clears throat> sen gelmeden bu yani bu şu bugün dün yaşadığımızdan öncesinde iki haftamız daha var bizim İsmail'le yaşadığımız.
Evet.
Biz ilk makine kağıdı bağladığımızda buraya getiremedik.
İşte.
Yani buraya getiremedik. Şimdi neden getiremedik? Çünkü çok fazla ayar varmış abi. Yani ben hani biz mesela çalışan bir suni deri masası, ben mesela Besta'dan ayrıldıktan sonra iki üç tane suni deri fabrikasını gezdim.
Evet.
Gittim böyle. Ne güzel üretim çalışıyor, tıkır tıkır herkes işini yapıyor. Her, ben zannediyorlar ki abi makineyi kuruyorsun, kağıdı arkadan bağlıyorsun, hamurları döküyorsun.
Veriyorsun gidiyor.
Öyle değilmiş abi.
Öyle bir şey yok işte.
Öyle yani yaşadığımız süreçte e, yani o kadar şeyler, yani şu an bir şey söyleyeyim sana. Çok tecrübem. İsmail senin müthiş tecrübe, tecrübe edindim abi.
Evet evet çok tecrübe edindik.
Ya zaten o tecrübelerin birikiminde de makinayı kurdun.
Şu an abi bak şu kur, bak kurulum aşamasında bak biz burayı bu fabrikayı bu hale getirirken doğalgazcısından e, kızgın yağcısına kadar, işte arkaya kurduğumuz dop tanklarından kimyasal atık alanına kadar
Hadi bu herkesin şey değil, yapacağı bir iş değil yani.
Her şey A'dan Z'ye.
her şeyle bir şeyler yaptık.
Kirlercisine yani.
Her şeyle bir sorunlar yaşadık. Ya bir şey söyleyeyim mi Salih abi?
Evet.
Teraziye çukur yaptık. İki tanesinin başına durduk.
Evet.
Adama yaptırttırdık. Bir tane küçük terazi yapacak abi. Teraziye çukur yapacak. Hani gömüyoruz ya terazileri abi.
Evet.
Bindik İsmail'le gittik. Sabahleyin geldik abi, adam başka bir şey yapmış abi.
Aha.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten bunlarla hep bir tecrübe, tecrübe edindik.
Takip, takip etmen gerekiyor.
Bir de ikna edilmeyi öğrendik bir de Urfa'da.
Öyle
İkna <laughs>
<laughs> Evet. Abi bizim Urfa'mızda, Urfa'mızda, Urfa'da seyreden arkadaşlar bizi affetsinler.
Şanlıurfa'da.
Şimdi mesela bir problem yaşanıyor abi.
Evet.
Mesela adam o problemi kabullenmiyor. Seni ikna ediyor. Ya bu problemin, ya bu problem ikna ediyor abi.
Yani yanlışı doğru yapıyoruz
Problem var ama böyle
Evet.
yani.
devam et diyor.
Evet devam. Mesela kebapçıya gittik abi.
Evet.
Adam şimdi soruyor. E, abi diyor beğendiniz mi? Beğenmedim abi diyorum. Diyor ki biz diyor koyunun diyor sırt etiyle yapmayız diyor Antepliler gibi. E sarımsak da koymayız. Buttan yap. Olmamış diyor. Ağzıma sakız önünde. Beni ikna etmeye çalışıyor. Yani abi evet doğru kötüydü demiyor. İk, ikna ediyor. Yani burada <laughs> böyle bir böyle bir böyle bir durum var. Abi kurulum aşamasından sonrası kısmını da Salih abi e, bu kağıdı mağdı çektirdikten sonra ya bir şey söyleyeyim Salih abi. Kısaca ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Evet.
Bizim şu son iki haftaya kadar birilerine iş yaptırıyorduk biz.
Evet.
İki üç haftaya kadar öyle değil mi İsmail? Birilerine iş, burası böyle olacak, orası böyle olacak. İşte bu makineyi kuran ve bu e, imalatı yapan arkadaşlar da hani şimdi hep biz bir fabrika görmüşüz. Birkaç tane fabrika görmüşüz. Bir tanesinde de uzun yıl çalışmışız. Oradaki bildiklerimizi buraya aktarmaya çalışıyoruz. Yani böyle olması gerekiyor.
Tabii. Ama kurulum aşaması da başka bir şey tabii.
Yani Calaskar'ın burada olması gerekiyor. Makineyi yapan Arkadaşlar da birkaç fabrika kurmuşlar. Onlar da öyle olması olduğunu iddia ediyorlar.
O, olacak diyor, evet.
He. İşte biz onlarla da bir savaş verdik. Yani şimdi mesela bazen o savaşı onlar kazandı. Bazen biz kazandık. Ondan sonra niye işte savaş demeyeyim de mesela onların bildikleri evet doğru böyle yaparsak insan daha az çalışırmış.
Bilgi paylaşımı.
O, o, ona inandık. Bu, sonrasında mesela onlar da bize evet böyle olsa daha mantıklıymış. Mesela hani e, silindir o tarafa dönmesin de bu tarafa dönsün. Ya da işte şimdi atıyorum bunu da öyle bir süreç yaşandı.
Ya işte o da o da görmüş oldu. Doğrusunun ne olduğunu o da şey yapmış oldu yani.
Ya o konuda şimdi yani hakikaten Mustafa Işıklı Bey'e de buradan şey yapıyoruz.
Abi adamın hakkını yemem abi.
Adama sağ olsun. Yani
Adam adam
Ya adam şimdi
e, ne desek yapma, ya, yap, yapmaya çalıştı yani.
şimdi bak yaptı abi. Yapmaya çalıştı. Mantıklı gördüğü her şeyi yaptı abi. Mesela diyoruz ki işte sarım makinesini biraz ileri çek, geri çek.
Önümüzü kesmedi yani tabii.
Kağıt kontrolde yani kağıt e, yok akünün gerisindeki neydi?
Aküde,
Kağıtı koyduğumuz.
akümülatör.
Sefa.
Ka kağıt sehpasında hani bunu açalım, şey yapalım.
Arkadaki ek yapıyor.
Adam hiç şey yapmadı falan. Ondan sonra
Bir şekilde sonu, sonuna getirdik yani.
Ya adamın her şeyden önce adamın emeğine sağlık.
sonuna getirdik. Abi ben
Gerçekten güzel bir makine yapmış.
güzel de makine, güzel de makine.
Yani bugüne kadar bizim makinelerimiz Almanya'dan, İtalya'dan geliyordu. Türkiye'de böyle bir makine yapılmasa ben gurur duydum yani.
Abi çok güzel. Aa, eline eme,
Adamın gerçekten eline sağlık yani.
Evet, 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 evet.
eline emeğine sağlık abi. Bir de bir şey söyleyeyim.
Ya şöyle bakıyorum makinenin yanı jilet gibi duruyor.
Salih bir de bir şey söyleyeyim sana abi.
Bir de boyası yapıldı bir tamam al sana
Aynen.
Şimdi
süper makine.
Çok güzel.
sen, sen geldin üç günden üç günden beri berabersin abi. Üç günden beri beraberiz.
Evet.
Sen de geldiğinden beri hani sen dedin ya ilk gün. Ya Erkal beni buraya niye getirdin dedin ya.
Evet.
<laughs> Hatırladın mı abi? Düşün biz bunu son iki, iki üç haftadan beri her gün soruyoruz.
Bir, ay, bir aydan beri.
Bir aydan beri her gün sorguluyoruz bizim burada. Allah'ımıza çok şükür getirdik ama
Ama dün gerçekten yani imalat yapılıp çıkınca hoşuma gitti.
Herkesin neşesi.
herkesin yüzü güldü abi.
Aynen.
Patronların yüzü güldü, elemanların.
Ya mutlaka abi yani.
Çaycı kız bile dedi abi çok duygulandım dedi ya. Devamlı Erkal abi buraya girip çıkmışsınız falan.
İşte bir işi yaptığın zaman o işin artık üretim aşamasını görüyorsun ya,
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
insanın hoşuna zaten gidiyor. Bütün
Evet. Evet.
Ya bütün emeğini karşılığını
yorgunluğunu unutuyorsun o anda.
Bütün, bütün yorgunluğu,
He.
alıyorsun ya abi. Bütün
yorgun,
Diyorum
o emeğinin
yorgunluğu.
ha benim emeğimden bir şeyler çıkmaya başladı.
karşılığını almak.
Evet abi.
Ya dün gerçekten mal çıktı dedim yani ben el kaldım helal olsun size dedim.
Evet abi.
Vallahi bak.
Allah razı olsun abi.
Yani herkesin karı değil böyle bir makineye yeniden bir
Abi
Evet.
başlayıp da kurdurmak bilmem etmek.
ben bu işi yapacağım zaman ee, daha kime gittim biliyor musunuz? İsmail Polat'a gittim. Ahmet Demircioğlu'na gittim abi.
He.
Sektördeki eski benim. Abi onlara gittim. Mesela İsmail Polat Erkal dedi yapma bu işi dedi. Ya. Bırak dedi. Birisi kursun vursun sonra o fabrikada pazarlamacı mazarlamacı olarak gitti. Yok abi.
İşte o yapma dedikleri zaman daha çok üstüne gideceksin aslında.
Evet.
Evet.
Mesela Ahmet Demircioğlu'nun yanına gittim. Ahmet abi dedi ki ya Erkal çok zor bir işe girdin dedi. Senin bu işi ben başaracağına inanıyorum kardeşim dedi. Ondan sonra Ahmet abi. Ama dedi Erkal yani şimdi ben süreçle ilgili bir şey anlatmayayım dedi. Takıldığın yerde de beni, beni ararsın dedi. Ben sana yardımcı olurum. Takıldın benim üzerime düşen bir görev olursa ya da dedi abi gelmen lazım bin uçağa gel derse bile gelirim dedi. E, sektördeki ham maddeci bizim Soner'dir, işte Taner'dir. Yani çok bütün arkadaşlarla da bir görüşmeler yaptık. Herkes böyle abi git sen nereye takılıyorsan biz yanındayız, oradayız, buradayız deyince biz de onlardan bir cesaret aldık. Böyle bir şey başladık abi.
İşte onların, onları, onlar o laflar demeleri de senin sayende.
Sonuna da getir. Beni gazladı abi.
Senin sayende.
He, ben ben ha, bizim dostumuz var, sevdirmişiz.
Senin insanlığın sayesinde. Yani kendini sevdirmişsin, kendini
Evet, Allah razı
O, evet, evet.
sevdirmişsin insanlara, onlar da öyle demiş.
olsun.
Evet,
Sektörde abi bir
Evet.
evet, o, evet, ayrı paylaşmak lazım.
O da bir ayrı bir şey.
Hepsine.
evet abi. Bak hangi ham madde firmasını ararsak
Aynen öyle.
Yani o hatırı kazanmak çok önemli.
hangi ham madde firmasını ararsak arayalım abi tonlarca numune gönderdiler.
Sağ olsun. Evet, Soner abi de burada hakikaten. Soner abiye de Allah razı olsun.
Soner Soner destek verdi abi.
Hiçbir zaman şey yapmadı.
Ee, şey abi e, Kimtex'ten Burcu Hanım da çok destek verdi. Ya bütün ama herkes de destek verdi abi. Kimi ararsak abi şimdi isimlerini sayamadım. Bütün insanlar çok destek destek verdi.
Evet, evet hepsine teşekkür ediyoruz buradan.
Yalnız ben şunu tekrar vurgulamak istiyorum Salih abi. Bu iş yani bu kurulum aşaması yani parayla pulla yapılacak iş değilmiş abi.
Sabır.
Sabır, parayla ya parayla yapılacak iş yani.
İşte sabır, sabır.
Ben mesela hani zor, çok sabır, sabır gerektiren bir işmiş abi. Şu son üç hafta bir de mesela tansiyon gerildi. Şimdi mesela Mustafa Işıklı düzgün adam. Her çok konuda da artık şeye geldik yani. Ö, ö, sürtüşmeye geldi.
Sürüşmeye geldi iş.
Artık neye geldi biliyor musun Salih abi? İkimizden biri bir yumruk atsa da artık hani ben gideyim bir hafta. Oraya kadar geldik yani.
Ya şimdi işte fikirler çakışıyor ya.
He.
O diyor ki benim dediğim olsun, sen de diyor ki bu böyle olması lazım.
Akşam ama nasıl? E, ya işte.
Ondan oluyor.
Şimdi ben
Ama yani netice doğru yolu
Ya bir
doğruyu
buluyorsunuz yani.
psikolojide bir baskı,
bulduk abi.
He.
psikolojide baskı oluyor abi insanların üstünde.
Dün, dün akşam mesela herkes çayını içerken abi ben de dediklerimden özür dilerim. Ben de herkes nasıl böyle mutlu mesut abi. Ee, çıktık abi, çıktık abi, çıktık abi.
Sinir harbinden çıktık bir şekilde. Sinir harbiydi o.
Ee,
Ya, ya o zorluklar aşıldı Allah'a şükür. Şu an öyle bir zorluğumuz yok.
evet.
Dün, dün itibariyle Allah'a şükürler olsun.
Amin abi. Salih abi yine ben sana çok teşekkür ederim abi. Şöyle ayak ayak üzerinde olmayayım abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Vallahi yani sağ olun.
Allah razı olsun abi.
Hani şey ben ne yaptım abi, şey yaptım.
İsmail'im sana da çok teşekkür ederim. Ee, Allah oldu abi.
Bir faydamız olduysa
Oldu onu onu.
ben size söyleyeyim. Bundan sonraki hayatınızda inşallah daha güzel yerlere gelirsiniz.
Yok sana zaten
İnşallah abi, inşallah abi.
Ben zaten şurada bir hafta sonra yine gideceğim yine bir şeyime.
Yok abi. Biz senin bundan sonra Salih abi fabrika tıkır tıkır çalışsa da ayda bir hafta buradasın abi.
He. Bak.
Ayda bir hafta. Bir şey söyleyeyim Salih abi. Niye buradasın?
Abonem olur.
Hayır niye buradasın biliyor musun?
Evet.
Şimdi ne dedin abi? otuz sekiz yıldan beri ben bu işteyim. Ben yirmi seneden beri bu işteyim. on yıl imalatta çalıştım.
Evet.
İsmail on beş yıldan beri. on beş mi?
on altı.
on altı yıl imalatta çalıştım. Sen otuz sekiz yıl abi.
otuz dört.
otuz dört yıl abi.
Heh.
Özür dilerim.
dört.
Yani ayda bir defa gelip mesela bizim burada göremediğimiz Erkal bak bunu bunu böyle yaparsanız bu iş hızlanır. Mesela şimdi vakum gelecek, e, şey, gofraj gelecek, arkasında cemata gelecek. Bunlar hepsi şeydi abi. E, gümrükte, mümrükte bir yerlerde bunlar yani üçüncü empirme gelecek abi.
Evet.
Hani burada gezersin abi üç gün, dört gün. Bir akşam sıra gecesinde seni eğlendiririz. Ya abi buraya gelip bir tecrübenle falan dersin ki arkadaşlar bunu bunu böyle yaparsanız işte burada üretim daha hızlanır.
Evet, tecrübenden faydalanırız.
Çünkü abi şimdi tecrübe yaşanılarak kazanılabilecek bir iş abi.
Şimdi Erkan'cığım, şimdi hızlanmamız kadromuzun bir iyice oturup oturduktan sonra zaten istediğimiz malı çekecek hale geldiği anda zaten makineyi isterseniz hızlanırız.
Kitapta yazmıyor abi. Hı? Evet. Evet. Evet.
Biliyorsun yani Vesal'ınla beni.
Evet tabii.
Bu makine kaçta çekecekse onu o hızla çıkarırız. Çünkü kadromuz sağlam olduğu sürece korkmayız zaten.
Çıkartacağız abi Allah izniyle. Evet, evet abi.
Ekip işi abi ya.
Ekip şey.
He, yani ekibimiz
Her yani.
Ekip düzgün.
o da o da bizim o da bizim elimizde.
Evet.
Ekipte güzel insanlar seçiyoruz.
He.
Gelenler var, gidenler var. İşte adam geliyor bir gün burası kokuyor diyen giden var.
Ya o onlar istisna.
İşte mesela bak üçüncü bıçakta çocuk mu abi? Geldiği günden beri işi gitmiyor abi. Elleri temiz. Üçteki miydi? İkide mi?
Yok, dün
Tamam.
Doğru.
dün geldi o çocuk.
Ha?
Ben konuştum. Bir imalata yeni başladı ve akşama o malı çekene kadar buradaydı.
Abi
Çocuk aynı ye- sanki bu işi yapıyormuş gibi çalıştı.
Abi iyiler, iyiler kötülere olacaktır.
Gerçekten bak.
Bunları da biz işlerden daha iyilerini seçerek burada sonuçta iki vardiya döndüğümüz zaman yetmiş beş seksen kişi çalışacak. Koca Urfa'da da seksen kişi bulamayacak e, pozisyonda değiliz.
seksen de olacak, yüz de olacak.
Ya olur seksen olur, yüz olur bilmem ama bizi biz bizimle işini yapan herkesle biz çalışırız abi.
Empimesi var, gofracı var, bilmem ne, bunlar da ayartırlar yani.
Bak mesela biz İsmail Kimyane bir adam aldı.
Depocusu olacak, bilmem ne olacak.
Dedik abi benim dedi ilkokul diplomam yok.
Evet.
Ben dedi iş kurdan da bir şeylerden faydalanamıyorum. İsmail dedi ki abi okuma yazmam var mı? Kısmen var çocuğun.
Evet.
Matematik bilgisi var zaten yani. Sadece diploması yok abi.
Sayıları mayları biliyor yani.
Bak canavar gibi çalışıyor abi. Kazanları nasıl itiyor? Roket gibi abi.
Evet, evet, evet.
Anlatabildim mi?
Vallahi arkadaşlar benim diplomamda yani ortaokul terkim ben.
Ya.
Ama e, nice üniversite mezunu kimya mühendislerinin çoğunu ben yetiştirdim.
Evet abi sen yetiştirdin abi. Bu iş tecrübe işi.
Yani bu diploma yapmıyor bu işi.
Bu okul, okulu yok, okulu yok.
Bu diploma yapmıyor.
Hiçbir işin
He.
Baba, baba.
okulu yok aslında.
Yani öğrenmek, bilgin o şekilde. Yani o insanlardan da Allah razı olsun. Sözümü dinledi. Çoğu gerçekten bir yerlere geldiler.
Allah razı olsun.
Yani hakkımda varsa helal olsun ya hepsine.
Abi.
Yani ben şey yapmam yani.
Abi herkese çok teşekkür ediyoruz. Bakın arkadaşlar, videomuzu sekiz yüz on bir kişi seyretmiş.
Ben de teşekkür ederim.
yüz altmış abonede kaldık.
İzleyin, izleyin.
İzleyin değil, abone olun.
Abone olun.
Abone olun ki YouTube'da iyi yerlere çıkalım, yüksek yerlere görelim. Şimdi ben zaten bu kanalı kurdum zaman hala para amaçlı kurmadım. Çünkü artık YouTube'a para amaçlı kuruyorsan gidiyorsun muhasebeciye defter tutturuyorsun, işte vergi levhası çıkartıyorsun falan filan.
Evet.
Benim şimdi bu ben sadece suni deri sektörüne, sen sektörüme bir şeyler yapmak için bu kanalı kurdum.
Evet.
Ee, iyi aboneler, yani abone sayım artarsa, işte izleme oranım yükselirse sektörümüz kazanır. Ee, çok teşekkür ederiz abi yine geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Abone olun.
Abone olun. Kanalına abone olun.
<laughs> Herkese hayırlı günler, hayırlı tatiller, iyi günler diyorum.
Kendinize iyi bakın.